Evet arkadaşlar, ben Ata oyunda sizlerleyim. Ya.
Tamam.
Bot değil, bot değil, bot değil.
Ağaçta diyorsun. Ağaçta 50 tane ağaç var. F2 öp. Bilmem. Abi söyle işaret
Böyle bir şey yok ya.
Sen niye bakıyorsun?
adın tekini batın.
Kaldırsana.
Ya bu mantık yok ki yani.
At.
Tek öyle bir görev de varmış.
Sen bugün tersinden falan mı kalktın?
Ben tersinden kalkmadım da sen beni sinir edecek her şeyi yapıyorsun.
Oğlum sana sen iyi misin ya? Sana bir şey yaptığımız yok. Sen kendi kendine sinir oluyorsun ya.
Ya ben sinirlenmiyorum.
Bir şey yapsak eyvallah.
Allah aşkına bak ben niye sinirleniyorum biliyor musun bak.
Ya bırak.
Başka zaman bıdı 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 hiç susmuyorsun tamam mı?
Ne? Her şeysin.
Hatta ben sana 100 kere diyorum sus diye.
Evet.
Ata kaç yaşındasın Ata?
Selamünaleyküm. Demet abla ne yapıyorsun?
İyiyim teşekkürler. Güzel kıyafet ha. Beğendim.
Hangisi abla?
Evet.
Pompalı görürseniz işaretlerseniz sevinirim.
Abla bak buraya koydum pompalı bir tane.
Tamam bakacağım ben ona.
Marked a location.
Muhsin'in sesi çok güzel ya.
Kimin?
Muhsin şey, yeni bir Kar 98'e benzeyen silah var ya. Keskin nişancı silahı.
Tamam ben buldum pompalımı.
Muhsin mi abi?
Aha, Muhsin'in sesi de çok güzel ya. Yani Kar 98'den M24'ten ki AWM'den daha çok hoşuma gidiyor sesi.
Burada 3 level yelek var.
Abi Kar 98'in yeri hiç kimse tutamaz bence.
Ya şey olarak evet böyle en güzeli o
İşaretledim kar var.
Alacağım 556.
aslında bana göre de. Şey olarak baktığım zaman sesi daha çok hoşuma gitti diğerinin.
Ama düzgünce vurmuyor sanki ya.
Vurma kolunu falan çekişi çok güzel. Ha? Vurmuyor gibi değil mi?
Vurmuyor ya. Adamı vuruyorum kafasına ölmüyor adam.
Evet.
Ata kaç yaşındasın Ata?
16 abla.
Geldikten sonra oyuna başlayacağım. Ben biraz hızlı ruhlandım galiba da o yüzden.
Bulduysan kafana göre lütfen.
Ha, ha evet. Aynen.
Gerçek mi bunlar ya?
Aha. Gerçek gerçek.
Nerede?
Ata vuruyor hepsini şu an. Acımadı.
Bana göstersen. İşaret atsanız.
Yani göstereyim.
Marked a location.
Şuralardaydılar. Hatta şu taraflardaydılar.
Marked a location.
Ama var mı yok mu bilmiyorum. İşte iki oyuncu var. Şurada.
Marked a location.
Sağa doğru gidiyorlar.
Biri burada. Biri burada.
Enemies ahead.
Kulübenin oraya doğru gitti. Bayılttım birine.
Bana bir leş geldi.
Galiba öldü.
Ben vurmadım mı?
Ben de birini bayıltmıştım.
Abla diğeri nerede?
Ya kulübede.
İki kişiydiler onlar.
Kulübede bug'dan görüyorum.
Enemies ahead.
Bug'dan görüyorum. Kulübede kımıldıyor.
Tamam.
Emin değilim ama. Yine de bakın da bug olabilir.
Gördüm. Öldü. O mu? O muydu?
Helal. Bilmiyorum. Bir bakın da gene dikkat edin.
Ben bir sürü adam öldürdüm. Nerede onlar?
Burada
Bir taneyi ben bayılttım. Sen vurdun öldürdün. Leşi bana geldi.
adamlar da şurada şurada.
Enemies ahead.
Gelen var mı?
Gelen şu an yok galiba abla.
Görünmüyor şu an.
Hep görmüyoruz ama sonra geliyorlar ya.
Evet.
Ya öyle oluyor da. Görene kadar artık.
Buraya gelmezler ya, bayağı uzak.
Abla siz de Ozi görürse söylesenize ya.
680. Anlamadım ablacığım.
Ozi.
I got supplies.
Ozi mi Uzi mi?
Ozi Ozi. Ha Mehmet abi tamam, Mehmet abi bulmuş.
Uzi mi diyorsun? Ha? <laughs> Ha, Uzi. <laughs> Uzi ne? Allah. Adam ben pompalı.
Diğer odada da var bak. Mermileriyle birlikte.
İsteyen olursa 4x verebilirim. Tamam tamam.
Senin istediğin silah 680.
Hı hı, tamam tamam.
O muydu ama? Bir dakika dur.
Hı hı. O galiba.
S686 mı?
Aynen aynen.
İşaretleyeyim dedim, işaretleyemedim ya. Çok tatlı bir sesi yok mu
Bot mu var abi?
Kim o?
ya? Yok yok. Ben bot çekiyorum.
556 kullanıyorsanız abi fazladan.
Yok ben kullanmıyorum şu anda. Hep 7.62 var. Bir tane de DP bulsam.
Çanta bu. DP var burada.
Nerede?
Tam benim olduğum evde. Şu an.
Tamam. Geliyor.
Hiç bot da gelmiyor ya. Ne oldu böyle?
Gidiyoruz ki. 4x istiyor musun? Vereyim mi sana? Mehmet.
Var mıdır?
Yok ya, kullanacak silahım yok onun.
556 attım. Buraya uzun şarjör attım.
Dur onu alırım.
3 3x attım. 4x'i bıraktım.
Tamam, sen atacaklarını at. Ben topluyorum zaten.
Lazer var mı lazer?
Lazer yok vallahi.
Yok.
Bende şu an 3x var.
Tamam abla. Buldum ben.
Ben silah konusunda sıkıntım yok şu an ya. Aa, drop düşmüş yanımıza.
Oha drop düşmüş.
Hmm,
O zaman oyuncu da yakındır diye düşünüyorum.
Yani gelir hele bu. Aa, kasıyor zaten. Kasıyor.
Ne çıktı abi drop'tan? Ben de bakayım bari. Görev var.
Groza var.
Biri sıkıyor bu tarafa doğru.
Nereden sıktı bu?
Kaskeliği almadım, orada duruyor. Lan botmuş ya lan.
Neresi? Ha, nasıl korktum ya.
Ben de sana pusu kuruyor zannediyorum burada. Döndü sana bakıyor.
Ya, uyanık olun da
Şurada bir bot daha koşuyor abi, salın bana.
bana versin.
<laughs> Sana küçük enişteyi.
Aa, botumu öldürdü ya.
Bu bot mu abi?
Bot değil, bot değil, bot değil.
Botumu öldürdü ya. Bir kişi daha var.
Nerede ya abi işaret?
Bot botunu mu öldürdü? Başka birisi mi var?
Başka birisi var abi. Bak sıkıyor.
Soldan. Nerede lan bu? Önünde biri olacak şey Sinan. Aynen süpersin.
Bunu baydım.
Biri daha var mı? Arkada. Aa şeyin arkası.
Aa var var var.
Vardır abi.
Beni baydı beni baydı. Sıkın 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 sıkın.
Vallahi
Çatıda çatıda çatıda.
evlerde evlerde.
Gördüm de beni aldı. Sargı yapmaya izin vermiyorlar ya. Atayı da devirdi.
Nerede şu an?
Ağaçta da var.
Demet ablam.
Sen onları kurtarabilecek misin?
Sen kurtar sen.
Kurtarsana. Ben gidemem, sen daha yakın.
Orada da biri var.
Lan tekini baydım ya. Sen gel beni kurtar, ben onu kurtarırım. Tekini baydım, onu kaldıracak.
Nerede abi?
Ta ileride baydım baydım.
Abi söyle, işaret
Böyle bir şey yok ya.
Sen niye bakıyorsun?
atın, tekini batın.
Kaldırsana.
Ya bu mantık yok ki yani.
At.
Tek
Abi diğerini görmedim. Tekini baydım dedim. Gel kaldır dedim. Niye bakıyorsun oraya?
sana sarmıyorum Sinan.
Adamın o tarafı görmüyor musun?
Sen de ne ciddi konuşuyorsun. Alt tarafı atacağın şey F2'ye basıp işaret atmak ya. Bu kadar. Ağaçta diyorsun. Ağaçta 50 tane ağaç var. F2 öp. Bilmiyorum.
Geldik mi?
<laughs> Gelmek üzere işte.
Yani.
Demet abla çok sinirlendi az önce ya.
Ya ben sinirlenmedim.
Neye?
Yok, bizim her zamanki bağırışmalarımız. Biz alıştık da birbirimize. Ya bana diyor orada adam, ben iki tane gördüğüme sıktım. Ama diğerini görmedim yani. Ağaçta diyor işaret ver ya da gösterme madem öyle canın azaldıysa.
Canım benim. Sen laftan anlamıyorsun ki.
Ölme yani.
Laftan anlamıyorsun.
Ne canım benim.
Tekini baydım. Diğeri beni baydı. Ben görmedim diyorum. Kim baydın? Ben görsem ne işaretliyim? Ben sen miyim?
Hadi. Tövbe yarabbim ya Resulallah'ım.
Ben gördüğümü işaretliyorum. Sen işaretlemiyorsun normalde.
Sen var çok, sen çok fenasın var ya gerçekten yani. Senle baş edemem ben.
Hayır hayır. Sen fenasında farkında değilsin.
Çok fena.
Ben gördüm işaretliyorum. Birini baydım diyorum. Diğerini görmedim. İşaretlesene işaretlesene. Benden 3 saniye sonra gördüm zaten. Ne işaretlesin?
Abi de biz çok açılmışız ya birbirimizden.
Birbirimize çok açıldık orada ya.
Yo ben açılmadım.
Bizim sıkıntı başlayacak.
Hayır ayrı değildik. Hayır yan yanaydık neredeyse. Ben de dedim öbür taraftan geleyim. Hani onlar beni görmediler.
Yok ben sana 3 baygın var. Sen orada hiç ateş etmeye çalışmayacaksın. Sis açacaktın beni kaldıracaktın. Birini baydım onu kaldıracak diyorum. Sen hala oraya bakmaya çalışıyorsun.
Ya Allah aşkına ya. Bu kaçıncı sürekli zaten kaldırırken ölüyoruz. Adamlar kaldırırken geliyorlar, rushlıyorlar.
Ben adamını baydım.
Ay.
Adam rushlamazsa uzaktan oradan kime rushlayacak? Adamını kaldıracak o da.
Ya ne uzağı, evin oradaydı adam ya.
Aynen. Ben de bir kişiyi baydım abla.
Baygın da adamı kaldıracak. Bize niye rushlasın? Riske soksun.
Pompalı görürsen işaret.
Birini baydım beni kaldıracaktın. Ben diğerini kaldıracaktım. Öyle alacaktık onları.
Valla Demet abla suçlu çıkacak gibi geliyor.
Hmm.
Ne?
Ne yapmış?
Demet abla bu gidişle suçlu çıkacak gibi geliyor diyorum.
<laughs>
Suçlu zaten.
Sen bırak Allah aşkına ya. Canım benim bak yavrum benim. Seni artık o kadar yani kurtara kurtara iflahım kesildi.
Bu oyundan düştü.
Ben var ya bu arkadaşı belki bir maçta 8 kere kurtarmış.
Tamam.
<laughs>
Ya bırak kendi kendine. Kendi kendine şey kurma ya.
Artık yani hani bu RP'de arkadaş kurtarma görevini var ya kendisiyle tamam.
Abi bir daha sakın ol beni kaldırma rica ediyorum ya.
<laughs>
Git takım arkadaşlarını kaldır. Onlar beni kaldırırsa kaldır. Sen beni sakın bir daha kaldır.
Ay Allah bırak ya.
Ya beni kaldıracağım diye sakın ölme bir daha.
Ha, bırak Allah bırak.
Kendi kendine tribe giriyorsun ya. Al beni kaldırmadın yine öldün.
6x var mı?
Size bir şey söyleyeyim mi? Belki var ya. Benim KD'm var ya daha fazla olurdu da bunun yüzünden sürekli öyle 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 öyle.
Lan nereye git ya?
Artık KD şey yani.
Kendi kendi kandırıyorsun ya.
Ne kendi kendimi kandırıyorum?
Benim yüzümden kahvesi düşmüş.
Doğru değil mi canım benim? Hadi hadi.
Kendini kandırıyorsun ne doğru değil mi? Al şu an bir önceki el beni kaldırdın mı?
Kimi kendimi kandıracağım? Doğruya doğru.
Bak sen orada gelip beni kaldırmaya çalış.
Gelmedim nasıl geleyim abi? Üç tane baygın var.
Bak şimdi.
Seni niye kaldırayım? Onları kaldır.
Bak ata.
Ha.
Hayır normalde diyor ya seni kaldırırken ölüyorum. E beni kaldırmayınca da ölüyorsun. Beni kaldırmaya gelmedin yine öldün.
Ben adamı görmedim.
<laughs> Ne değişti?
Tam görsem.
Ben de görmedim adamı. Adam seni görmüş. Ona göre göstermeyeceksin.
Ay tamam sus ya. Harbiden sus.
Ya böyle kendi kendine avutuyorsun.
<laughs>
Saçma saçma şeyleri.
Demet ablaya bak ya, hemen şeye girmiş.
M24 aldım.
Lan Mehmet geldi mi? Ne yapıyor?
Abla 6x istiyor mu?
AFK mı hala?
6x.
Ben isterim.
Atsana şunu.
M24'üm var.
Ha, mermim geldi.
Atıyorum bak buraya, bir de 4x attım. Nerede bu?
Bir dakika.
Demet abla 6x'i getiriyorum bak.
Hasta burası bayağı.
Tamam getir de burada drop var diyorum. Yani gelen olabilir diye söyledim ama hiç ilgilenmediniz.
5 tane adamdan biri bot değildir değil mi?
Aynen.
Adam görmeden oyun bitti galiba.
Biraz öyle oldu.
Ya böyle bir şey olsun.
Ulan şurada ağaç renderlanmadı. Biri mi vardı orada?
Kasıyor.
Çok kastı be.
Aynen çok.
Şu yukarıda garanti birileri var ya.
Adamlar şuradan gidiyor. Gelin gelin gelin. Bu taraftan gidiyor adamlar.
Enemies ahead!
Adam burada. Lan ya tam adamı vuracaktım adam kafasına yedi ya.
Enemies ahead!
Soldan oynayalım bence.
Anam bu kim be?
Çıkıyor mu?
Şurada bir tanesi.
Enemies ahead!
Allah kahretsin geldi. Arkamdamış. Mehmet abi.
Canım yok.
Lan.
Mehmet abi tutuver beni.
Arkamda dedim. Nerede arkanda?
Gel gel gel.
Arkanda diyorsun da nerede arka?
Ben solda mı?
Bir baygın. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Nereden bunu oradan mı geldi?
Abla abla.
Biri solda Mehmet. Düştüm sen de.
Ben düştüm şu an.
Nerede bu ya?
Ata çabuk camda.
Yukarıda.
Üste.
Üste arkadaşı da ona doğru gidiyor yavaştan.
Sol gelecek.
Bekle, beni arıyor.
Atlıyor tepede ben tarafta.
Üstümde. Üstümde hemen. Ben
Demet abla Sinan abinin yüzüne oluyor hep.
Evet Sinan değil mi? Evin içinde, o evin içinde durmuyor muydu o? Biz savaşırken. Sen harbiden o kulübenin
Ya.
Kim?
içinde ne yapıyordun abi? Sen kulübenin içinde ne yapıyordun?
Ben kulübe içindeydim ben solda kayadaydım ben.
Evet kulübenin solda değildin abi. Kulübenin içinde değil miydi o tarafta?
Sonradan ata bayılınca ben aşağı doğru indim.
Neyse hadi hazır.
<laughs>
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Ne yapacağım ben kulübenin içinde? En çok ben vurmuşum adamları görmüyor musun? Kulübenin içinde olsam.
Ya botum var Allah aşkına. Bir tane de bot öldürdün. Orada gittiniz botlara sıktınız bir sürü ya. Allah Allah. Ben sadece adamlara sıktım ya.
Kime sıktık bir sürü ya? <laughs> İyi misin sen? 290 bot mu olur?
Tamam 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 tamam, sen vurma. Sen hiçbir şey yapma.
Sen,
Eğer ilk üçe girersem, ilk üç takımdan biri olursak ben RP'yi fullleyeceğim. 100 olacağım. Öyle bir görev de varmış.
sen bugün tersinden falan mı kalktın?
Ben tersinden kalkmadım da sen beni sinir edecek her şeyi yapıyorsun.
Oğlum sen iyi misin ya? Sana bir şey yaptığımız yok. Sen kendi kendine sinir oluyorsun ya.
Ya ben sinirlenmiyorum.
Bir şey yapsak eyvallah.
Allah aşkına bak ben niye sinirleniyorum biliyor musun bak.
Ya bırak.
Başka zaman bıdı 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 hiç susmuyorsun tamam mı?
Ne? Her şeysin.
Hatta ben sana 100 kere diyorum sus diye. Bugün bir şey soruyorum böyle yani sanki silah soru birisi dayamış böyle namluyu sana.
Ne soruyorsun?
Sen böyle konuşuyorsun mıymıntı mıymıntı mık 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 bir şeyler.
Ne alakası var ya? Bırak kendi kendine şey yapıyorsun.
Biz orada adamlarla savaşıyoruz. Gerçekten tamam hadi diyelim arka kayadaydın. Abi gel ön kayaya gel yanımıza gel. Niye gelmiyorsun abi?
Geldim zaten bayıldım. Görmedin mi sen beni?
Ne geldin ya? Ben gördüm ben seni izliyordum biliyor musun baygınken ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim. <laughs> Yani yürü git ya sen kendi kendine. Sen var ya kafayı yemişsin ha, iyi değilsin.
Harbiden bak seni izliyordum. Herkesi bıraktım seni izliyordum. Sen hiçbir şey yapmıyordun. Orada kayada durmuş bekliyordun.
Sen kafayı yemişsin kafayı. İyi değilsin iyi değilsin. <laughs> Ben de bugün bir şey var.
Yani bende bir şey yok da sen beni çıldırttın en son.
Sana bir şeyler olmuş.
<laughs> Yani.
Ya Mehmet sen şahitsin kardeşim. Bende mi sıkıntı var? Ben kafayı yiyeceğim ben yoksa yiyeceğim kafayı. Ben bir şey mi yaptım? Mehmet konuş kardeş.
Bir şey demeyeyim ben ya.
I need a weapon. I need a weapon.
Yok.
Dersem ben de aynı tepkiyi alırım diye korkuyorum.
Yok ben bir şey yaptım yani.
<laughs> Yok mu?
Ben problem bende mi? <laughs> Gerçekten. Onu anlayamadım yani.
Aha.
Mehmet abi kendi ateş atma.
İyi.
Değil mi bak kral?
Altı sistem var mı? Yok kendi kendine bir şeylere şey yapıyorsun çözemedim işte.
Tamam tamam hadi, tamam onlar seni tanımıyorlar, ben seni tanıyorum.
Tamam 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 diyor bir de. Ay ya.
Değil mi?
İlk üçte bitirelim bari.
Tamam tamam sen der gibi bir şey oldu bu ya.
İnşallah bitirmeyiz.
Başka takım bulurum, onlarla oynarım canım benim. Ben gene olurum yani.
Aynen canım. Aynen canım sıkıntı yok.
Anladın mı? Sıkıntı yok mu?
Yok.
Burada M24 var gençler.
I got supplies.
Bende çanta yok ya.
24 değil.
Abla Uzi var mı Uzi?
İyi
Uzi gördünüz mü? Bot var bir tane burada. Uzi gördünüz mü Uzi?
Vurun ya. Uzi görmedik.
Tamam.
Uzi görebiliriz ama.
Tamam.
<laughs> Evet ya.
yapma ya.
I got supplies.
Oğlum sen de abartma lan. Her tarafta şey. Çocuğa niye sardın sen
Uzi
Kask gören var mı
lan?
olur mu?
ya? Gören var mı da bulamadım yine. Aha buldum. Tamam.
Ablacığım Uzi olur mu Uzi?
Uzi abla.
İşaretleyeceğim.
Uzi olur.
Uzi değil ablacığım Uzi. Hay Allah'ım ya.
Seviyor.
Alınma var, şakasına yapıyorum ha. Şey yapma. Hoşuma gitti söyleme.
Marked a location.
Ozi diyorsun ya.
Dilim dönmüyor herhalde abla ya benim.
Olsun olsun, şaka yapıyorum ya. Hoşuma gitti yok. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti, hoşuma gitti.
Demet abla siz evli misiniz?
O yüzden.
Evli misiniz?
Ben mi? Yok değilim.
Ha. Ha.
Hı hı.
Altı sistem var mı?
I got supplies. I got supplies.
Aslında düşünülebilir. Ya boş ver ya, almayacağım.
Atıyorum son kararını ver.
Ha, atıyorsan ver.
Ben Sinan'ı gerçek hayatta da tanıyorum.
Nerede?
Gerçek hayatta da uyuz oluyorum.
Ha, tamam.
Doğrudur. Neredesin? Ha, burası. At.
Abla bir kaşık suda boğacak gibisin Sinan'ı. Sinan abi.
I got supplies.
Valla gördüm mü boğazım geliyor yani, ne yalan söyleyeyim.
Doğrudur.
Bazen karşılaşıyoruz mahallede, öldüresim geliyor.
Ha bak ben şeyi soracaktım. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz <laughs> ikimiz de çalışmıyoruz.
Biz,
Biz boşadık.
biz boş gezelim, boş kaldık siz.
Oltacı gibi.
<laughs>
Ha, çalışmıyorsunuz.
Hay Allah.
Mesleğiniz var mı?
Yok, babam zengin benim.
Mesleğim <laughs> onun babası zengin. Ben muhasebeciydim. Ben de
<laughs> Ben ya.
Hadi ben çalışmıyorum, ev işi yapıyorum, gücü yapıyorum da bu hepten boş ya. Evde yatıyor kalkıyor bir şeyler.
I got supplies.
Sana ne benden?
<laughs>
Sen ne yapacağım ben? Sen baksana kendi işine.
Hı, niye öyle diyorsun ya? Ben istiyorum gelecekte bir şeyin meçeğin olursa ailene bir katkı olsun da o da sende yok.
Sen takılma böyle şeylere boş.
Bak iki
Sen rahatına bak.
merak ediyorum seni düşündüm. Ben niye rahatım olur?
Yok yok Allah bot var.
Oha!
Ozi buldum, Ozi buldum ya.
Lan deli! Ay ablacığım özür dilerim, özür dilerim.
Gerçek zannettim sen.
Tamam tamam.
Oo vallahi birden çıkınca önüme vallahi.
Sallıyor şu an sallıyor. Haberin olsun. Yuh.
Tamam.
Birden mi çıktı? <laughs> Lan
Şey dolu bu arada.
Lan birden çıktı vallahi.
ne sallıyor hemen ya. Adam sabahtan bir duruyor sana bakıyor.
Görmedin mi? Birden çıktı. Niye yalan söyleyeyim ya?
Bence sallıyorsun.
Sen var ya, yemin ediyorum.
<laughs>
Ha, sanki hiç yalan söylemiyor ya.
Ozi yok mu? Şunu öldürelim. <laughs> Ozi.
Marked a location.
Bak seni Ozi ile patlatırım ha. <laughs>
Of.
Hadi ilk üçe girelim ya. Ya bende şey yok.
Demet ablayla var ya hiç uğraşılmaz ha.
Ay,
Demet abla direkt böyle ben sana korktum ha.
Bak ya. <laughs> Yok yok ben iyiyim. Oha ya. Yok yok ben sadece onu inatlaşıyorum ya işin şakası. Ben iyi bir insan.
Hasta hasta. Demet ablan hasta ya.
Hayır.
İyi, iyi değil yani.
Çok iyi laf sokmuyorum ama.
Dikkatli olun. Ne? Hasta çünkü hasta.
Çok
Kafası bir ona çalış.
çok iyi laf sokuyor Demet abla.
Toki'ye mi dalsak?
çok iyi laf sokuyor diye herhalde. Öyle bir şey diyor, anladım ben.
Çok iyi laf sokuyor diyorum.
Çok iyi, çok iyi laf sokuyor çünkü.
Anlamadım ben. Ha çok iyi laf sokuyorum.
Çok iyi laf sokuyor diyorum.
Allah ya.
Evet abla.
He ablacığım he, ben de Toki'ye mi dalsak deyince Eren çıldıracak kilosu diyecek.
<laughs> Ya kafalar yanlış yemin ediyorum.
Aa, yemin ederim.
Uyusak mı ne yapsak?
<laughs> Hay Allah. Uçak nereden geçer? Lumberyard'dan gelen olur mu?
Bir kişi var burada.
Uçak bu taraftan.
Bir kişi var burada.
Nerede?
Bekle, bot galiba bu.
Ablacığım bak Mid City'de adam vurulmaz ya. Valla bak bir daha kurtarırlar, bir daha kurtarırlar.
Geliyor adam geliyor. Geliyor adam.
Nereye?
Buraya.
Oha.
İşaret at.
Bot.
Bir şey görebilir miyiz buradan? Bu da mı bot?
Botmuş.
Bot mu gerçek mi?
Oğlum bütün oyun bot mu? Ne bu oyun?
Bot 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 bot. Ama bir kişi var ama orada ya.
Ya Midstein'de adam vursan bile yani kurtaracaklar.
Yani içeride biri var. Bir kişi geliyor değil mi?
Hiç değmez oraya.
Sürüyorlar.
Hmm.
Yok yok yani oraya gidip adam vurmak neye bilmiyorum. Gelin gelin.
Öyle
Yok olabilir.
Buraya gelin de ölün.
Mehmet abi işaret at, işaret. Demet abla işaret atmıyorlar ya.
Yok ya şey. Ne?
Ya sen de
Allah.
Aha.
oha.
Nasıl indim değil mi
İşte bak.
Neredeler işaret?
gördün Ata?
İşaret var mı?
Demet abla işaret atmıyorlar.
Öldün mü?
Aşağıdan mı sıktılar?
Ben o adamı görüp de sıkmadım ama şey Ata.
Aşağıdan mı sıktılar?
Kurtarsana.
Ben farklı birini
Mise, Misteğinden mi sıktılar? Soldan mı sıktılar?
Abi sizi bundan sonra Demet ablaya şikayet edeceğim.
Sen mit siteyinden mi yedin kurşunu?
Evet evet.
Evet.
Tamam gelin bu tarafa doğru gelin ya. Boş verin oraya girmeyin.
Geliyorum. Aynen.
Sende 3x var mı? Vardır sende her şey.
Yok.
Ver bunu.
Yok yok.
Vereceksin.
Oğlum orası ne kadar kalabalıkmış ya.
6x var.
Aa, sarı evlerin kapıları açık.
Buradaki sarıda. Aynen.
Aynen.
Siz oradasınız ama bak arka tarafı da bakmamız lazım. Orası da sıkıntı. Çok açık durduğunuzda
Şu an alandayız. Bence böyle burada açık değiliz de. Yani
Şuraya drop düşmüş ya.
3x fazladan
Gördün mü?
Marked a location.
6x nerede?
Marked a location.
Bakayım mı ya?
o ne ulan parlak parlak.
Drop'a çık.
Oha şimdi daha yeni düşmüş.
Hmm.
Neyse ben de geleyim bari.
Evet, evet. 17 kişi.
Sinan nasıl hızlı gidiyorsun ya Rabbim. Yok böyle bu hızlı ya. Ya sen oradan atlayıp nasıl koştun öyle bir yere ya?
Drop var mı bakayım?
Harbi on numarasına.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Oldu mu?
M24 ve M249 var.
M249 alacağım bu sefer. Bana
M24 var.
yok. Bana 556 verebilecek misiniz? Var mı?
M24 aldın mı? Gel vereyim ben. Al attım buraya.
M24 almadım. M249 aldım.
Sen hı, 8x vardı da istiyorsanız. Nerede bunlar ya? Ne kadar saçma maçlarmış.
Zaten alanı zaten
Herhalde ilk üçteyiz galiba değil mi? Hadi zorlarsak. Kasıyor.
Bu tarafa doğru araç geliyor.
Ne tarafa doğru?
Nerede?
Bir dakika. Göstereceğim, konumlayacağım. Araç sanırım şurada durdu.
Marked a location.
Emin değilim ama. Aa indi.
Abla ben buraya sıkıştım galiba ha.
Marked a location.
Şuradalar.
Ha.
Buradalar. Adamlar burada.
Görüş var mı?
Görüş mü? Buraya geldiğinizde görüş biraz olabiliyor evet.
Herkes biraz bir yerleri tutsun. Herkes sağa sola baksın, arkalanmasın.
Ana adam oraya pustu. Adam oraya pustu resmen ya.
Ne yapacak?
Oha.
Marked a location. Marked a location.
Burada adam var, ben mi yanlış gördüm?
Fazla göstermeyin kendini.
Nereye pustu?
Ben bir şey göremiyorum.
Ne?
2 x'im var.
Orada yok gibi sanki ama. Varsa da göremedim.
O adam beni görüyor mu acaba ya?
Bug'dan gözükürsün.
Abi bir daha işaret atsana.
Bir tane yedi o benden.
Dört kişi biziz.
4 kişi demedim. Arabayla geliyorlar.
Dört
4 kişi ağzımdan çıkmadı hiç.
son, yok yok sana demiyorum. Ben hesap yapıyorum. Dört kişi biziz diyorum. Hani ilk üçe girmemiz lazım ya. RP'yi fullememiz.
Ben arabayla geldim de kaçtı o.
Takım. Ha yok yok.
Bir kişiymiş bu arada. O da nereye gitti?
Baba.
Şu tepenin arkasına doğru gitti.
Marked a location.
Tamam okey.
Gördüm.
Bayağı pusmuşsunuz ya. Çok şekil görünüyorsunuz.
Herkes yapıyor ya. Bir biz yapınca mı günah?
Güzel.
<laughs> Ne oldu? Klavyem çalışmıyor.
Buraya iki kişi geldi normalde ama bir kişi çıktı. Anlamadım. Lan benden bir tane tabanca
Allah Allah. Bazen bana bak ya.
Sıkıntı biraz ama.
İstemiyorsunuz alan gelmiş gel oyna. Ben tak. Ha biri şurada.
Ha.
Nereye işaretliyorsun?
Yakın mı o kadar?
Sinan abin orada o.
Gördüm şurada.
Benim oğlum benim oğlum ne işe?
Sinan aynen senin olduğun yer.
Adam bana oynuyor.
E sen oraya gidersen adam.
Tam önümde yani.
Yattın değil mi? Tamam. Okey, güzel.
O da yattı, ben de yattım.
Kime sıkıyor?
Bu nereden sıktı öyle?
Şurada bir yerde.
Abi yapma şunu ya. Ya Allah belanı vermesin. Ya gerçekten ya.
Arka geleyim mi?
Vay be.
Bana gelebilecek mi? Bana gelebilecek var mı?
Demet abla ne yapıyorsun?
Gidebilecek misin?
Nerede sen? Burada mısın? Gel gel.
Gideyim mi?
Ata gelsene bana ata. Ata bana gel.
Abla.
Adam nerede ki?
Ya oha ya.
Mehmet abi.
Bize doğru gelsene Mehmet.
Koşuyorum.
Mehmet abicim.
Sis at Mehmet. Buraları sisle komple.
Sisim yok. Sisim yok. O bana oynuyor şu an.
Hmm.
Görüş açınız nasıl şu an?
Çıkma çıkma çıkma, yukarı ne çıkıyorsun?
Ben sisin içindeyim. Ben sisin oradayım bak.
Geri gitsin. Lan niye çıkıyorsun yukarı?
Oha.
Ya tek kalacağım zaten. Bir şey fark etmeyecek ki.
Neler oldu?
Yani iki kişi orada zaten düş.
Hoppa.
Ben orada ölsem veya ölmesem taşıyamazdım zaten. Çok kalabalıklar.